Merhabalar, mutfağım ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kalburabastı tarifi paylaşıyorum. İlk olarak şerbetimizi yapmakla başlıyoruz. Tencereme 3 su bardağı toz şeker, 3,5 su bardağı da suyu ilave ettim. İçerisine bir dilim limonu da hafiften sıkarak ilave ediyorum. Güzelce karıştırarak şerbetimizi kaynatıyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra 10 dakika kaynatıp şerbetimizin altını kapatıyoruz. Şimdi hamurumuzu yapmaya başlayalım. İlk olarak 150 gram kadar tereyağını yoğurma kabına aldım. Tereyağının oda sıcaklığında olmasına dikkat edelim. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı yoğurt, 1 tane yumurta, 1 çay kaşığı da karbonatın üzerine birkaç damla limon suyu sıkıyorum ve kabarttıktan sonra içerisine ilave ediyorum. Yarım pakette kabartma tozu, 5 yemek kaşığı irmik. Bunları güzelce karıştırıyorum. Şimdi içerisine toplamda 3,5 su bardağı un kullandım ben. Unumuzun önce bir miktarını ilave ettim ve spatula ile güzelce karıştırıyorum. Unumuzu azar azar ilave edelim. Hepsini birden ilave etmeyelim. Şimdi spatula ile biraz karıştırdıktan sonra daha sonrasında elimizle yoğurmaya başlayacağız. Şimdi güzelce elimle yoğuruyorum ve toparlıyorum. Bu arada malzeme listesini açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi hamurumu toparladım. Gördüğünüz gibi gayet yumuşak. Kulak memesi yumuşaklığında olması gerekiyor. Hamurumuzu çok fazla sert yapmayalım. Yoksa tatlılarımız sert olur. Şimdi hamurumuzdan mandalina büyüklüğünde parçalar kopartıyorum. Yani cevizden biraz daha büyük olacak şekilde ve yuvarlak haline getiriyorum. Tabağıma koyuyorum. Hamurumuzun hepsini bu şekilde hazırlıyorum.
Şimdi hamurumu hazırladım. Cevizlerini kıracağım. Ben cevizi bıçakla kesiyorum. Robottan geçirmiyorum. Çok fazla küçük olmaması için. Bıçakla doğrarsanız daha güzel oluyor. Tane tane. Bu şekilde bir kase cevizi bıçakla doğruyorum. Şimdi gördüğünüz gibi cevizimizi de hepsini kırdım. Benim şöyle bir çaydanlık altı nihalem vardı. Bu şekilde bununla şekil vereceğim. Sizin istediğiniz şekilde şekil verebilirsiniz veya hiçbir aparatınız yoksa sade de yapabilirsiniz. Şimdi bu şekilde bunun üzerine açtıktan sonra bir tatlı kaşığı kadar cevizden ilave ediyorum ve uçlarından tutarak kapatıyorum. Tamamen kapattıktan sonra ters çeviriyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde şekilleri oldu. Şimdi ben bu şekilde hepsini hazırlıyorum ve tepsime yerleştiriyorum. Şimdi önceden ısıtılmış 180 derece fırında altı üstü iyice kızarana kadar pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi kalbura bastılarımız gayet güzel piştiler. Normalde aslında daha kızarık yüzleri ama kamerada biraz daha soluk görünmüş. İyice kızartıyoruz. Şimdi tatlımızın ilk sıcaklığı çıktı. Ben daha kolay şerbetini çekebilmesi için böyle bir borcamı aldım. Şerbetimi üzerine ilave ediyorum. Şerbetim de soğuk. Şimdi tatlılarımız bir 10 dakika şerbetini çektikten sonra ters çeviriyorum. Daha güzel her yerinin şerbetini tamamen çekebilmesi için. Bu şekilde de bir 20 dakika bekletip sonra tekrardan ters çevirdim. Ve o şekilde 2 saat boyunca dinlendiriyoruz.
Şimdi tatlılarım 2 saat boyunca dinlendi. Gayet güzel de şerbetini çekti. Şimdi üzerine ben Hindistan cevizi serptim. Siz isterseniz toz fıstık da serpebilirsiniz veya hiçbir şeyle serpmeden o şekilde de servis yapabilirsiniz. Şimdi bir tanesini size içerisini göstereceğim. Gerçekten çok güzel oldu. Yapıp ve deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil işaretini açarak da verdiğim tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.